Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra telefon aldım. Redmi Note 11 şöyle göstereyim. Redmi Note 11 Pro. Bunu Vatan şeyden aldım. Vatan Market, Vatan Computer'dan aldım. Bu bana ne kadara geldi? KDV hariç 7609 lira. Toplamda ekran koruyucuyla birlikte 9157 liraya geldi. Fiba Bank'tan kredi çektik. Uzun vadeli 12 taksitli. 2099 liraya da sigorta yaptırdık. İçinde ne var? Ekran kırılması, sıvı teması, elektrikten kaynaklı yanma, anakart yanması, hırsızlık gibi 3 yıl garantisi var vesaire. Böyle bir telefon. Bakalım nasıl bir şeymiş. Açalım. Yani benden de pek telefon tanıtımcısı olmaz ama çekeyim yine de. Evet. Ekran koruyucu taktırdım. Şöyle bir şey. Özellikleri neler? Özelliklerine baktığımız zaman 128 GB hafıza var. 8 GB RAM var. 108 megapiksel kamera var. Onun dışında bana yeter diye düşünüyorum ya. Twitter'dan da sordum zaten. Genelde çoğunluk olumlu yorumlar verdi. O bakımdan 4 yıldır da bunu kullanıyordum. Huawei P Smart 2019. Artık bunun haşatı çıktı. Elimde kalacak diye korkuyordum. Yani iyi ki telefon tamamen elden gitmeden aldım. Çünkü çok işime yaradı az önce. Bir sürü telefon bağlantıları, kodlar, mesajlar vesaire hiç bankaya gitmeden kredi kullandım. Hemen Fiba Bank'tan başvuru yaptım. Vatan yazdım. TC kimlik numaramı yazdım. Doğum tarihimi yazdım. 3422 3422'ye gönderdim ve 56 bin lira bir kredi hakkım çıktı. Yani 56 bin lira aslında telefon alabilirdim. Ama ben limiti fazla uçurmadım. 8900 lira civarındaydı telefonun reyondaki satış fiyatı. Vatan karta indirimli. Ben de bunu aldım. Hem dedim fiyat performans ürünü benim işimi görür dedim. Kısa vadeli olarak. İçinden bir de şey çıkıyor. Şeffaf bir ekran koruyucu şey pardon şeffaf bir kılıf çıkıyor. Şarj cihazı var. Normal şeyler var. Kablosu, cartı, curtu. Şeffaf kılıf da burada.
Şöyle şeffaf bir de kılıfı var. İçinden kendisinden çıktı. Ben sadece 150 liraya ekran koruyucu taktırdım. Aslında peşin fiyatını alacaktım. Nakit ama kredi varsa daha uygun olur dedim. Taksit de her zaman avantajlıdır. Malum enflasyon var. O bakımdan taksitle aldım. Ekipman eksiğim olduğu için artık yavaş yavaş bir şeyler almam gerekiyor. Öncelikle telefondan başladım. Telefon çünkü çok kötü durumdaydı. Sürekli donuyordu. E, ihtiyaç yani sonuçta içerik üretiyoruz, video çekiyoruz. Yarın öbür gün işimiz de olacak, işimizde de lazım olacak. O bakımdan telefon bir maddi duran varlık yatırımı yaptık yani telefona. Bunun dışında bundan sonra bir kamera almam gerekiyor ama yakın bir kankam, yakın arkadaşım dedi benim kameramı kullanabilirsin dedi. Onda GoPro 7 var, 7 Black. Bir süre onu kullanabilirim. Ondan sonra bir tane de mikrofon almayı düşünüyorum. Böyle tüylü mikrofonlar var ya, bir tane ondan alırım. Belki hocalarımla çekimler yaparız. Onların yanına giderim. Borsa muhabbetleri yaparız. Böyle düşüncelerim var. Söyleyeceklerim bunlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın.